Kısa Garaj'la ilgili bir soruya geleceğim. Orada da aktif olarak varsın. Kısaca Kısa Garaj'dan da bahsederek bu festivalin senin için ne ifade ettiğini bizimle paylaşır mısın?
Hı hı. Tabii ki Kısa Garaj bence müthiş bir festival ve Tufan Afşar bizim oyuncularımızdan biri, onun fikriydi. Bir kere bambaşka yazarlara, yeni yazarlara ya da kendi oyununun hiçbir yerde görülmediği, göremeyeceği, görülmek isteyen ama görünür olmayan insanlara imkan sağladığını düşündüğüm bir platform ve bütün yazarlardan da bu dönütleri alıyoruz. Çok fazla oyun geliyor. Her sene bir şey çok hoşumuza gidiyor bizim oyunları okurken. Her sene bir tema var kendiliğinden gelişen. Çünkü herkes yaşadığı toplumdan etkilendiği bir, herkes de başka bir şekilde vuku buluyor bu durum ama herkes mesela o sene aşktan etkilenmiş oluyor ya da patlayan bombalardan etkilenmiş oluyor ya da işte bu sene yazılacak olsa büyük